Herkese merhaba arkadaşlar, ben Xəqani. Bugün sizinle yeni bir seriyle karşınızdayız. Bugünden Seplif adlı bir oyuna gireceğiz. Kaç gün gelecek? Hunger Games yarın gelebilir. Evet. Kaç bölüm olacak onu daha planlaştırmadım. Biz bunu oynamayacağım arkadaşlar. Yok ya, bunu oynasam. Yok arkadaşlar, size önerim, en çok sevdiğim oyun bu kürektir arkadaşlar. İkinci de oldu. Üçüncü pasta zaten o Lifeboat ne boksa o oyun değil arkadaşlar. Bu Ender Pearl ne işe yarar derseniz, onu elinizde iki defa alsanız oyundan çıkmak istiyorsunuz. Bu nasıl bir oyun derseniz arkadaşlar, söyleyeyim. Bu öyle bir oyuncu arkadaşlar. Nasıl söylesem, hani bilgisayar versiyonunda yumurta vardı ya, yumurta ile ilgili bir şey. Onun yumurtası falan dese uygun gelir mi bilmiyorum. Hemen tullanıyor. Ona hemen de düştüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada noob'am. Yani. Bu ne işe yarar derseniz adamların yerini size gösteriyor. Şimdi çıkarım bu map'ten. Oyuna sandım oynayacaktım. Bu TNT falan ne işe yarar dersiniz arkadaşlar. Her oyun tutsa puan topuz. Öyle yok mal böylece. Pişt. Yeter. Bu tek katta bunda o kadar da bunda biraz iyiyim o birisine göre. Tek be tek oynasak iyi olur arkadaşlar. Nerede bu mal? Evet. Tam önümde. Bir tane de kişi gelsin. Takım olsak acaba. Yazın video. Video yazdım arkadaşlar. Biraz noobluğum görsendi az önce. Onun karşısına tullanmasam ölmeyecektim, ona eminim. Tekrar video yazsam. O video çekiyorum ya. Görünmezliği alacağım bunu kırsam arkadaşlar. Bu tahtayı kırsam TNT falan veriyor. Bu TNT ne arkadaşlar? Kendisi otomatik olarak yere koyuyor. Yani zorlanmak gerekmez. Allah. Arkama bakmadım, öyle oldu. Noob'um arkadaşlar, yani özür dilerim. O yüzden arkadaşlar çıkıp hatta skinimi değişebilirim. Skinim bu skin güzel skin bence.
He gireceğim. <clears throat> Survivor Games'e girsem, Skywars'a girsem. Skywars'a biraz daha iyiyim Survivor Games'e baktıkta. Yani o yüzden Skywars'a gireceğim. <sighs> Arkadaşlar yeni bir seriye başlamak istiyorum. Skyblock. Ama her Skyblock map'ini yükledikte biliyor musun ne olur? Oynanmış çıkıyor. Yani her şey var işte. O hileye girmiş oluyor. Bu arada arkadaşlar oyunu oynayabilmeseniz bunu zıplasanız demeli siz oyuna şey değilsiniz. Yani yabancısınız. Bak orada arkadaşlar bu da Hunger Games kimidir. Chestleri falan topluyorsunuz. Sonra ne diyeyim? Sonracıma bütün chestleri toplayıp arkadaşlar diğer uçağa çekip onu öldürüyorsunuz diyeceğim de bayağı ballı çıktık yani. Yani bilmiyorum, bok da çıkabilir. Allah'ım ya. Böyle sorunlar olabilir arkadaşlar. Özür dilerim o yüzden. Gördüğünüz gibi sorunun yüzünden attım. Bu neden olmadı anlamadım. O yüzden Survivor Games'e gireceğim arkadaşlar. Türk var mı bir bakayım. Takım olarak. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Pencerem açık. Araba ses şey diyor. Video yazayım bunlara. Birden fuck you, fuck you.
Bu arada arkadaşlar özür dilerim, sesim çıkmıyor. Bakayım göreyim. Yazım neredesin? Desin. Arkadaşlar takım olmak bu oyunda güzel. Dağdan kızma. Değil misin? Yok ya. Bu gelsin arkadaşlar. Kafede buluşak. Tamam. Bir dakika ya, yok. Evet arkadaşlar. Bir bu oldu. Allah Allah. Neden olmuyor anlamadım. Allah Allah. Ya 8 dakika oldu.